Dur ya, bir de şey vardı. When I B B L. Buna, bunu çok beğendim ben ya. Oğlum benim de kaslı fotoğrafı koysaydın ya amına koyayım ya. Hep oyuncu koltuğunda, oyuncu koltuğunda yani. Tamam eski oyuncuyuz da yani bizim de spor şeylerimiz falan var ya. <laughs> Şaka var şaka. Dur geri alıyorum. Baştan açacağım. Batu burada tilt olmuş, kulaklığını düzeltiyor diyenler. Bir yazsın abi. Batu tam tilt oldan da mı çekilmiş herhalde bu fotoğraf? Ay sikeceğim şimdi oynayacağınız oyunu. Oynayacağınız oyunu sikeceğim şimdi. Oğlum atma dedim sana drone'u. Niye nade atıyorsun ki? <laughs> Şaka bu arada şaka. Dur baştan açalım.
Drop it. Yeah.
Tan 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 tan. Burada son Naz'a veriyorduk işte. Celor'u çözüyordu. Kero'yla double penetration çektik ona bak. İki kişi veriyorduk. Batu'ya. <laughs> Batuhan Bey on yedi üçüncü eklemiş. Teşekkür ederim kardeşim. Kulaklık olayını açıklayacağım. O kulaklık olayı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu şimdi normal kendi evimdeki gibi kullandığım kulaklığım. Bunlar LAN Game'de oluyordu ya. Nasıl anlatayım şimdi size? Biz bu bilgisayardayız. Yanımızda veya karşımızda rakip var, tamam mı? Onlar da o bilgisayarda. Eğer sadece tek kulaklık takarsan oyun sesinden bağırarak konuşuyorsun ya. Arkadaşı e, mikrofon için mikrofonuna bastığında mesela A gidelim dedin. Rakip orada olduğu için onun mikrofondan ses şeye gidebilir. Yani duyabilir. Yani rakip takımın infolarını duyabilirsin yani kendi kulaklığınla. Çünkü aynı alan, aynı alanın içindesin ve bağırarak oynuyorsun turnuva heyecanı. Helal diyorsun. A çevir, A çevir, A çevir diye bağırıyorsun mesela. Rakip onu duyabilir. Burada ses geçirmez kulaklık taktırıyorlar sana LAN Game'de. Bu kulak içi kulaklık. Bu da mikrofon için boynunda asılı. Normalde tamam mı? O zaman ilk E S L turnuvasıydı bu şeydeki. Türkiye'deki büyük turnuvaydı. Bize direkt ses geçirmez bastıran kulaklık verdiler. Bu forklift makinesini falan kullananlar var ya, onlar iş yerinde gürültü şey almasın diye kullanıyor. Şimdi aslında bunlar büyük turnuvalarda şu an şu şekilde. Boyundaki kulaklığı takmana gerek yok. Bu ses geçirmez kulaklığı sana veriyorlar ya. Onun mikrofonu oluyor normalde direkt. Kulak içinden kulaklığından da ses kasıyorsun.
Bu hem sesi kapatıyor hem bundan mikrofon özelliği oluyor. Yeni turnuvalarda öyle. Eskiden Türkiye şartları. Bu ne zaman? Tam üç sene önce falan bu yani. iki bin on yedi Aralık'ta oldu bu aynen. Kulak içi kulaklıkta ses kasılıyor mu? Kulak içi kulaklığı ses kartına takıyorsun. Kulaklığın ses kartı var ya, oradan kasıyorsun. Normal bir kulaklık gibi olmuyor ama yapacak bir şey yok moruk. Neyse özeti izleyelim.
Başlıyor olacak. Sterben benim en çok